Şiva. Zeydo gel bu tarafa. Buraya. Hayır, buraya. Zeydo. Haydi. Merhabalar. Zeyd'in ayağı ta Kurban Bayramı'nda parmaklarının arasına, sağ arka ayağının parmaklarının arasına pisi otu gitmişti. Belli bir zaman sonra pisi otunun açtığı parmak arasındaki yara kapandı. Ama <clears throat> tabii pisi otu etin içerisinde ilerliyor. Neredeyse yirmi santim yukarıya çıkmış. Tabii cerrahi müdahale gerekiyor aslında. Ama kendiliğinden delindi. Antibiyotik falan yapmaya başladım. Daha önce daha çok şişti aslında o dönemde. Ben de Kurban Bayramı'nı köyde geçirdiğim için herhangi bir müdahalede bulunamadım. <clears throat> Gene de sekiyor bak. Zeydo, dur oğlum. Şu an ayağının durumu böyle. Oralardan delindi. Ama çok da e, iyi oldu sayılmaz. Zalma daha da büyük bir köpek oldu şimdi. Sanırım ayın altısında doğmuştu. Bir yıl, bir yaşına bastı sanırım. Bir yaşına geçti. Bugün ayın kaçı bilmiyorum. Beşi, altısı ya da yedisi mi bugün, öyle bir şey olması lazım. Zeydo'nun şu titreyişinin nedenini bir türlü bulamadık. Yere doğru eğildiğinde bir titreme oluşuyor. <clears throat> Zeydo'nun bütün antrenmanı bu kadar. Dolaşır, okula gelir, dolaşır. Tuvaletini, kakasını yapar. Hayvanlar tek burada böyle yeşillik görüyorlar yazık. Bu bizim tabii ki en yaramaz çaşaron kızımız. Şiva'nın neredeyse günü gene gelecek.
Şiva'da katır gibi bir köpek. Zeydo seksen santim civarlarında, artı eksi bir iki olabilir. Şu an altmış beş kilonun üzerindedir kilosu da. Soncu köpekler sınıfında kendisi. Yani bir kurtla boğuşmaya gitse, köke, köpeğin böyle kakasını yapmak istemesi veya çok az miktarda kakasını yapması köpeğin hasta olduğunu gösteriyor ayrıca. Reflünün belirtileri. Reflünün birkaç çeşidi var. Sonculuktan bahsediyordum. Bir kurtla boğuşmaya gitse dayak yer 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 ama asla vazgeçmez. En sonunda kalkar, yine kavgaya devam eder. Buna aynı zamanda çeker de deniliyor galiba. Çeker de güzel. Yani Zeydo'ya her türlü acıyı, işkenceyi çektireceksin ama Zeydo asla inadından vazgeçmez. Zeydo'nun döveri konusunda, yani karşısındakini çok sağlam bir ağzı var belki. Ben de bu işi iyi bilenlerin ağzıyla konuşuyorum. Bu tarafa, bu tarafa. Zeydo, Şiva, bu tarafa. Hadi Şiva. Çok sağlam bir ağzı var ama bence döveri çok iyi bir köpek maalesef ki değil. Ama çekeri, yani acıya katlanması ve inadı çok iyi bir köpek. Hafta sonları ava götürüyordum ben Zeyd'i ama artık hafta sonları ava gelemez benimle. Bunun nedeni artık Zeydo kendisine itaat etmeyen, baş kaldıran, karşı gelen köpekleri maalesef ki dinlemez. Ağzında köpük var gördüğünüz gibi. Sürekli de tuvaletini yapacağım diye uğraşıyor. Bir rahatsızlığı var ama ben de tam çözemedim. Bir daha kan değerlerine mi baktırsam, ne yapsam anlamadım ki.
Döver, çeker, ıvır zıvır konuları böyle. Bully Kuttalar hakikaten on numara beş yıldız köpekler. Zeydo'nun altı çalışıyor mu sorusuna bir cevap vereyim. Zeydo'nun bugüne kadar bir tek Afgan isimli bir köpek yavrusu var. Aynı kendine benziyor. O da seksen santim civarlarında. Oğuz Özkan'ın Hector'u bence çok güzel. Aynı Zeydo gibi. Oğuz'a göre olan sınavları geçti. Daha önce iki çift yavru vardı. Onlar da e, Süleyman Duman'daydı. Bir çift yavru vardı yani beyaz. İsmi de Odin'di. Odin birçok köpeği dövüş hayatını bitirdi. Ronnie'yi zaten biliyorsunuz. Ronnie de felaket bir meydancı çıktı. Odin ve e, Ronnie bence on numara meydancılar. Ama Oğuz Özkan'ın elinde çok fazla fırsat olmadığı için meydan konusunda da çok fazla denemeleri, meydan demeyelim. Mesela böyle bir sarı köpek vardı. Oğuz'un çok sevmediği, köpeklerini hep eziyet eden o sarı köpeği artık etkisiz hale getirdi. Yani başka da söyleyemediğim bir sürü şey var. Yani söylemenin doğru olmadığı bir sürü şey var Hector'la ilgili. Yani on numara beş yıldız. Zeyd'in Altının çalıştığını ispat edecek birçok doküman ıvır zıvır var. Yani bu da şu demek oluyor. Bully Kuttalar hakikaten çok güzel canlılar. Sosyaller. Biliyorsunuz Zeyd iki sezon boyunca benimle ava geldi. Av köpeklerine dokunmuyordu. Bu yıl av köpekleri sorun değil zaten ama daha da çok fazla köpekle karşılaşıyoruz. Çoban köpekleriyle. O yüzden bize bir sürü sorun yaşatacaktır bu yıl. Götürmeyi düşünmüyorum açıkçası. Bakalım nasıl olur. Çünkü av köpekleriyle aynı e, hizada, aynı seviyede dolaşmak istiyor. Av köpekleri çok avcıdan fazla açılabiliyor. Öyle olduğu zaman çoban köpeklerine çok fazla yaklaşıyorlar. Av köpekleri kaçabiliyor. Direkt kaçışa geçiyor ama Zeydo çoban köpeklerini gördü mü üstlerine gidiyor. Çoban köpekleri de hiçbir zaman tek dolaşmaz. Zaten böyle bir olay geldi başına. İki köpek tarafından felaket derecede, hatta toplarını kopartıyorlardı. on beş yirmi dakikaya <laughs> Mia am kendinden kaç kat daha uzun bir yere nasıl çıktı? on beş yirmi dakika boyunca Zeydo'yu altından alamadık. Onlardan korkmadı, mücadeleye devam etti ama benim canım gitti yani. Hatta toplarını da ısırdılar. Çoban köpeği öyle, bakmayın. Sıkıntılıdır. Sonuçta o da görevini yapıyor. Sürüsüne yabancı bir köpeği sokmuyor. Zeydo'nun formu bu şekilde. Şu an altmış beş kiloyu biraz geçmiş olabilir. Zalma yakında e, yaz kampı bitecek. Yuvaya geri dönecek. E, Zalma bayağı iri bir köpek oldu. Sanırım o yetmişin üstünde olabilir. Yani sekseni buldurabilirim bu kuş Zalma'yı. Boyu da sanırım belki seksen üç seksen beş arasıdır diye düşünüyorum Zalma'nın. Ama e, Zalma'nın yabancı bir köpeğe karşı savunmada nasıl olacağıyla ilgili çok fazla bir fikrim yok. İnşallah Zalma'yı da nasıl bir şey olacağını bu yılki avda birlikte dolaşırken görmüş oluruz. Zeydo, Zeydo, Zeydo gel buraya. Zeydo. Bakın şimdi Şiva da şey yapmasın. Zeydo şuraya koy ayakları gel. Zeydo buraya koy. Koy buraya ayakları. Koy oraya. Şiva şekil.
O kadar iyi köpekler ki aferin benim oğluma. Şiva sen de buraya. Sen de buraya. Koy koy. Koy. Koy ayakları. Koy kızım buraya ayakları. Hadi çık. Şiva. Şiva ortalık karıştırıyor. Aferin benim oğluma. Aferin. Ee, sağ dişinin ucu birazcık kırık gördüğünüz gibi. Dur oğlum bak. Çünkü tasmayla çok oyun oynuyorlar. Tasmasız bıraksan o da sıkıntı. Şiva'nın da küçükken kırılmıştı. Daha şuna bakın. Çok büyük kırıklar değil tabii bunlar. Neyse bakalım, bir dahaki video muhtemelen Zalma ile ilgili olabilir. Bunun bile dişinin ucu kırık. En sinsi, en tehlikeli, en vahşi köpeğimiz. Mia. Mia. Neyse. Şimdilik hoşça kalın.